Evet arkadaşlar, bugün PosterMyWall Web iki aracında e, uygulamalı olarak bir logo hazırlamak istiyorum. Hemen bakalım, Create a Design. Evet, Browse Templates, hazır şablonlarımdan yine faydalanacağım. E, şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Sol taraftaki menüde seçeneklerimi görüyorsunuz. Ne hazırlamak isterseniz. E, logolara giriş yapıyorum. Ve karşıma hazır şablonlar çıkıyor. Ee, bakalım şimdi. Evet, okulum için bir logo düşünüyorum. Evet, bunu seçtim. Bunu da düzenleme yapabilmek için Customize Templates diyorum yine. Evet, e, bu yazıyı kaldıracağım. Onun yerine evet, kendim okulumun adını yazmak istiyorum. Küçük harflerin daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet. Güzel Yalı dedik. Evet, yazı stilini değiştirsek sanırım daha iyi olacak. Text diyelim. Evet, bakalım. E, pembeli bir fonumuz var. Evet, sarı güzel olur diye düşünüyorum. Evet, okulumun adını yazacağım. Öncelikle sadece Güzel Yalı yazacağım. Çünkü büyüklüğünü ayarlamak istiyorum. Bakalım. Evet, şöyle Güzel Yalı. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Daha sonra şu kısmı silelim arkadaşlar. Evet. Güzel Yalı Ortaokulu ekleyelim. Yine aynı şekilde ekleyelim. Bakalım. Evet. Güzel Yalı Ortaokulu. Evet. Add fancy text diyorum. Evet, şöyle biraz küçültürsek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Evet, Güzel Yalı Ortaokulu. Evet, şimdi yazılarımız güzel oldu. Ee, buna birkaç şey daha ekleyelim. Mesela fotoğraflarımızdan Ya da elementlerimizden bakalım. Ee, şekillerden bakalım neler ekleyebiliriz. Karşımıza gelecek zaten. Evet, kalp güzel olur diye düşünüyorum. Kalbi seçtim. Yine add shape diyorum. Şekil ekle diyorum yani. Evet, şu kalbi biraz kaydıralım. Evet, şöyle biraz küçültelim. Daha şık olacak diye düşünüyorum. Evet, şöyle yapalım. Evet, burada istediğiniz değişiklikleri yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi sağa sola kaydırabilirsiniz. Ee, döndürebilirsiniz bakın yazıları istediğiniz gibi. Evet, bir e, ne ekleyelim bakalım. Şekil ekleyelim yine. Evet, hatta ikinci bir kalp şık olabilir. Şöyle yapalım. Evet, bakalım onu nereye yerleştirelim. Onu da şöyle yerleştirelim. Evet, e, okul için şöyle güzel değişik bir logo oldu diye düşünüyorum. Şimdi kendimce tüm düzenlemeleri yaptım. Dediğim gibi e, medya ekleyebiliyorsunuz buna. Bilgisayarınızda kayıtlı olan fotoğraflardan ekleyebilirsiniz. E, şimdi son hali budur diyoruz. Ne yaptım? Hazırlıklarımı tamamladıktan sonra sadece yapmam gereken download kısmına tıklamak. Evet, karşıma zaten direkt seçilmiş bir şekilde free yani ücretsiz kısmı gelecek. Tekrar download diyorum ve bakın şu an kaydediyor. Evet. Ve bilgisayarımın karşıdan indirilenler kısmına yükledi. Ee, bulamamakla ilgili bir sorunuz olmaz. Çünkü bakın isim aşağıda yazıyor. Direkt ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar.